madde bırakmayacaksın alkol içmeyi, tutukluyorum demek gibi bir kurum. Böyle bir düzenleme söz konusu. İki gün sonra da bırakıyorsunuz o kişiyi, alakasız bir kişi. Yanlışlıkla seni almışız diyoruz. Şüpheli, henüz masumiyet karinesinin koruması altında olan bir kişiyi biz zorla alkol uyuşturucu madde bağımlılığından e, arındırmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan aile yükümlülüklerini yerine getireceksin. Bunların tutuklamayla, adli kontrolle ilgisi yok. Kişi aile yükümlülüklerini yerine getiriyormuş, getirmiyormuş. Bunlar yani ceza normları, ceza normları, tutuklama ve adli kontrolü insanları terbiye etme yöntemi değil. Burada şüpheli sanık üzerine onların haklarını koruyarak bir maddi gerçeği, olayı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla kişi kendi ailevi ilişkilerinin bu anlamda sağlıklı olup olmadığı bizi ilgilendirmiyor. Kişiyi zorluyoruz, sen teminat vereceksin, ileride nafakayı ödeyeceksin, aksi takdirde seni tutuklarım, yani değilse eğer söz verirsen seni adli kontrole tabi tutacağım. Hakikaten bunların çağdaş standartlarla bağdaşabilir bir yönü yok. Aynı şey ödence konusunda, yani taz, e, teminat, kefalet konusunda söz konusudur ki burada henüz şüpheli olan, hakkındaki karar kesinleşmemiş, suçluluğu sabit olmamış bir kişiye özel hukukla ilgili haklarını güvence altına zorluyoruz ki bu da kabul edilebilir değil. Şüpheli sanık çoğu kez. O normlar şüpheli sanığı kendisine rağmen koruyan normlardır. Çünkü o kişiler artık müdahaleyle devletin güvencesi altına alınmıştır. Buna dikkat etmemiz gerekir. Kolluk bakımından yazılı emir sakıncalı sanırım. Orada belki önemli olan kontroldür. Kolluğun ciddi kontrol edilmesidir. Konutta arama ile ilgili kolluk emiri verebilir mi? yüz on dokuz birinci fıkra son cümle son derece hatalı düzenlenmiştir. Uygulamada çok iki farklı görüşe ulaşmaktadır. Doktrin de bölündü. Ee, normal e, üçüncü cümlenin tekrar edilmemesi gerekirdi. Kolluk konutta arama kararı verilemeyeceğini düzenlemek gerekir. Devlet sırrı yine keza burada. Menkul mallar dışındaki el koymaya baktığımız zaman sadece burada suçta kullanılan eşyanın düzenlenmediğini, sadece suçtan elde edilen eşyanın düzenlendiğini görüyoruz ki bu sakıncalı. Kayyım atama son derece sakıncalı düzenlenmiş. Çünkü bir şirketin suçla iştigal ettiği şüphesi söz konusu. Kişiye kayyım atıyoruz, sen yöneteceksin veya yönetim kurulunun kararları senden geçecek. Elinde çantasıyla şirkete gidiyor. Ve bu anlamda yüz elli üçüncü maddede bir değişiklik yok, hiç bu konu, gizlilik kararı da yok. Şirkete gelmiş, ben artık bunu yöneteceğim. Ve o kişiye delil toplama yetkisi de vermediğimiz gibi hiçbir kolluk yetkisi de yok. Gizli soruşturmacı değil bu. Dolayısıyla o anda işlenmekte olan suç veya önceden işlenmiş suçların, organize suçta bütün delillerini kaybedecektir. Yani açıkça sizin yaka kartını göndererek diyorsunuz ki biz gönderdik bir ispiyoncu kişi geliyor, sizin burada ne var ne yok bize haber verecek. Kabul edilebilir değil. Kayyımlığı doğru düzgün düzenlemek gerekir. Ceza normu üzerinden ve ticari şirketleri biz kontrol edelim. Gerçekten koruma tedbirleri ve alakası yok. Eğer ben delil elde edemeyecektim, delili muhafaza edemeyeceksem, kişiyi el altına tutamayacaksam anlamı yok bunun. Bilgisayar kütüklerinde arama ile ilgili düzenleme var ama internetle bilgisayarı ayırmak gerekir. Burada internetle ilgili düzenlemeler maalesef yok. Sadece iletişim söz konusuysa yüz otuz beş ve devamı uygulanabilir ama iletişim yoksa internet kütükleri bakımından düzenleme getirmemiz gerekir.
Telekomünikasyon araçlarıyla iletişimin denetlenmesinde de ciddi şüpheler var. Şimdi burada yasada bazı koşullar var. Eğer gerçekten o kanuni koşullara uyarak uygulama yaparsak ki kanun bu, yürürlükte ve uymamız gerekir. Bu normların kanımca ne telefon dinlemelerle ilgili yüz otuz beş ve devamının, ne gizli soruşturmacının, ne örgüte eleman sokmanın, yani e, burada teknik takiplerle, ta, teknik araçlarla izleme, örgüte eleman sokma ve telefon dinleme hükümlerinin sağlıklı bir olayda dahi uygulanabilme şansı yok. Çünkü bakın kuvvetli şüphe aranmaktadır. Uygulamada biliyoruz ki hiçbir şüphe yoksa baştan zaten telefon dinlemeyle başlıyor. Bu olabilecek bir şey değil. Kuvvetli şüpheyi aramak için zaten oraya biz başvuruyoruz. Diğer taraftan başka surette delil elde edilememesi. Bütün bunlar birbirine alternatif. Hangisinin önceliği var? Acaba yüz otuz beş ve devamı mı öncelikli? Rüçhanlı? Yoksa teknik takip mi veya e, şey mi? Örgüte eleman sokma mı? Bu hükümler aynı zamanda uygulanabilir mi? Eğer biz varsayım yoluyla telefonla ulaşabiliyorsak öbürünü uygulamayacağız. Öbürüyle ulaşırsak bunu uygulamayacağız. Halbuki organize suçta bazen aynı zaman diliminde bunların hepsini uygulayabilmemiz gerekir. Ama bunlar ultima ratio'dur, son araçtır. Dolayısıyla koşulları sıklaştırmamız ama uygulanabilir koşullar koymamız lazım. Şu anda gündeme gelmiyor ama uygulama bütün bu normlar, yani kanundaki koşullar olmadan yapılıyor. Çünkü bu koşulları aradığınız zaman maddelerin uygulanabilme şansı sıfırdır. O zaman maddeyi uygulanabilir hale getirmemiz, hukuka aykırı yöntemle başvurmamız ama aynı zamanda bu normları birlikte uygulanabilir hale getirmemiz gerekiyor. Tanıklıktan çekinme olan kişiler bakımından iletişimin dinlenebilmesi mümkün. Bu da kabul edilebilir değil. Burada tabii ki başka nedenler var, altyapı sorunu falan. Ama ben kayda almıyorum. Yani yüz otuz beş ikiyi kastediyorum. Ama dinliyorum. Nerede kaldı yasak ağacın meyvesi? Dinledim, oradan delile gittim. Dolayısıyla kayda almamın anlamı yok. Kafama eğer duyuyorsam, kulağımla dinliyorsam problem yok. Ve müdafilerle ilgili düzenleme. Müdafilerin e, telefonları konusundaki düzenlemeye baktığımız zaman konutta, iş yerinde, yerleşim yerine cep telefonları dinleyebilirsin. Peki müdafi başka bir başka bir yerden telefon açarsa bir telefon kulübesinden dinleyebilirsin. Bu kabul edilebilir bir şey değil. yüz otuz beşinci madde iki o hale kalsaydı belki hani kayda alınmaz, dinlenebilir, yine sakıncaydı. Ama diğer taraftan müdafilerle ilgili özel düzenleme getirip müdafinin telefonunu sadece belli yerdeki telefonları ben ancak koruma altına alıyorum, diğerini almıyorum, yine kabul edilebilir değil. Ve önemli bir şey, burada iletişim dinlenmesiyle veriler elde ediyoruz ve sonra takipsizlik kararı ya da savcı karar vermiş, hakim onay vermemiş, hemen imha ediyoruz o verileri. Kişi takipsizlik kararına itiraz ediyor, yargı davayı aç diyor, geliyoruz ortada iddianame düzenleyecek delil kalmadı. Halbuki burada kesinleşmeyi aramamız lazım. Yine başa dönüyoruz, veri bankasını ve kişisel verilerin korunması yasalarını çıkarmamız gerekir. Tesadüfen elde edilen deliller konusunda ayrımın yapılması sağlıklı değil. yüz otuz sekiz ikinin değişmesi gerekir. Diğer koruma tedbirlerinde bu mümkünken burada olmaması kabul edilebilir değil. O kataloğa odaklı olarak yüz otuz sekiz ikide kısıtlama getirilmiştir. Hukuka aykırı delili tartışacak bir tarafı yok. Tabii ki kullanılmayacak. Büyük küçüğü olmaz. Ama hukuka uygun bir şekilde elde edilen bir delili bu şekilde sınırlamak kanımca kabul edilebilir değil. Ve çok önemli bir sakınca bu son tedbirler, yani yüz otuz beş ve devamındaki koruma tedbirlerinde mutlaka yüz elli üçüncü maddeye bir düzenleme koymamız gerekir.
Burada sadece ama sadece bir tek maddede yüz otuz dokuzda hüküm vardır. Gizli soruşturmacı yaparsak onun işlemlerini gizli tutacağız. Ama telekomünikasyon araçlarıyla izleme olsun, e, örgüte gizli soruşturmacı sokma dışındaki teknik takip olsun, teknik araçlarla izleme olsun, bu önlemlerin gizli yapılacağına ilişkin hüküm yok. Peki nereye gidebiliriz? C M K yüz elli üçe. yüz elli üçe baktığımız zaman hakim kararıyla bu tür kararların yasaklanabilmesi ki istisnaları var, sadece soruşturma evresinde. Yani telefonu dinlediğimiz kişi hakkındaki telefon dinleme kararını dosyaya koyacağız. İnsanlar da gelip orada görecek ve biz de telefon dinliyor, oradan delil elde ediyor olacağız ki gerçekten inandırıcı gelmiyor. Aynı benzer eleştirileri bizim burada pekala gizli soruşturmacı içinde yapabilmemiz mümkün. Ama gizli soruşturmacıda belki iki şeye daha dikkat çekmek gerekir. Birincisi, burada gizli soruşturmacı hiç suç işleyemez. Burada ciddi bir ölçüt yapmamız gerekir. Suç işliyor. Sadece kimlik dışında, kimlik dışında da suç işliyor. O zaman mutlaka ya denetimli ama çok ciddi denetimli, batıda olduğu gibi bir oportunite ilkesini kabul etmemiz gerekir. Ya da yine denetim getirerek ama işin zorunlu niteliği gereği, yani işte örgüte katılacak bu kişi gidip örgüte merhaba ben geldim beni içinize alın diyemeyeceğine göre orada niteliği gereği zorunlu olan bazı suçları belki göz ardı etmemiz gerekir. Aksi takdirde denetim olmayıp suç işlemez ama ben uygulamada zaten hiçbir şekilde soruşturma açmam dersek bu takdirde biz gerçekten bir suça ilişkin delil elde etmeye çalışırken gayri yasal bir alana taşmış oluyoruz ki sıkıntılı. Ve bu